Merhabalar herkese, spor dolu günler. Bugün sizlerle beraber spor konusunda bilgilendirme videoları çekme kararı aldım. Umarım kendi deneyimlerimi, bilgilerimi, tecrübelerimi sizlere aktarabilirim. Konumuz spora başlamak. Şimdi sporda kariyer geliştirmek istiyoruz. Sporda başarı amaçlıyoruz. Bunun için izlememiz gereken temel yollar var. Peki bunlar neler? Birincisi kesinlikle spora karşı ilgi ve isteğimizin olması gerekiyor. İstemeden, zorlamayla hiçbir alanda, sadece sporda değil hayatın hiçbir kısmında asla bir şey başaramayız. Kendimizi geliştiremeyiz. Ve yine dikkat etmemiz gereken seçeneklerden birisi de doğru branş seçimi. Branş ne seçiyoruz? Seçtiğimiz branş bizi yansıtıyor mu? Vücudumuz seçtiğimiz branşa elverişli mi? Bu çok önemli. Yani toplum içerisinde en örnek olarak bilinen branşlardan birisi basketbol. Boyun uzunsa basketbolcu ol, avantajlı olursun. Veya işte mücadeleciysen, güçlüysen, atiksen, çeviksen biraz daha güreşe yönel. Temel alınmış bazı örnekler görüyoruz. Peki vücudumuza uygun, psikolojimize uygun, uyum sağlayabileceğimiz branşı seçtik. Sonrasında nasıl ilerlemeliyiz? Birincisi doğru eğitmen seçimi çok önemli. Peki neden önemli? Çünkü eğitmen, yani toplum içerisinde antrenör, hoca dediğimiz kavram sporcuya yalnızca teknik aktarmaz, teknik öğretmez. Aynı zamanda onun psikoloğu olur. Aynı zamanda annesi, babası olur. Kısmi doktoru olur. Aynı zamanda diyetisyeni olur. Yani bu durumda antrenöre düşen görev anne babadan daha fazladır. Bu yüzden seçtiğiniz eğitmen, seçtiğiniz antrenör başarı yolunda bizim için çok önemlidir. Peki doğru branşı seçtik, doğru eğitmeni seçtik. Antrenmanlarımıza başlayacağız artık. Spora karşı adımlarımızı attık. Peki spora başladıktan sonra nasıl bir yol izlemeliyiz? Spora başladıktan sonra birincisi spora karşı devamlılık, azim, istikrar çok önemlidir. Bir işte devamlılık sağlamazsanız o işte asla ve asla başarılı olamazsınız. Bu yüzden isteğiniz var, doğru branş seçtiniz, doğru eğitmeni seçtiniz, doğru ortamdasınız. Şimdi istikrarlı olma zamanı. İstikrarı nasıl sağlayacağız? Eğer gerçekten başarılı olmak istiyorsak, kariyer yapmak, yani spor konusunda kendimizi geliştirmek istiyorsak, kesinlikle spor için hayatımızdaki bazı keyfi, zevk için yaptığınız bazı uğraş alanlarından feragat etmeniz gerekiyor. Çünkü spor insanı hem mental olarak hem fiziksel olarak yoran bir kavram. Tabii ki aynı zamanda da hem fiziksel hem mental olarak güçlendiren bir kavram. Spor kavramını öğrenmemiz gerekiyor. Spor kavramını kafamıza oturttuk ve daha sonrasında hayatımızı sporumuza göre şekillendirdik. Çünkü başarı istiyoruz. Biliyorsunuz hiçbir zafere çiçekli yollardan gidilmez. Bazı zorluklara, bazı cefalara katlanmak gerekiyor ki sefasını sürelim.